Ah Erdoğan, ah benim güzel Tayyip kardeşim benim, yakışıklı yakışıklı gençken de. Tayyip. Söyleyince kızıyorsun, bizi şikayet ediyorsun. Bak Tayyip'ciğim, uyanık bir adam olabilirsin ayrı, uyanık olmak ayrı. Zeki, inanılmaz zeki de olabilirsin. Ama akıl başka bir şey ya. Bir laf vardır bizim halkımızın arasında. Aynen halk tabiri, halkın söylediği gibi söyleyeceğim. Bir asansörde iki kişi var ve bunlardan biri osuruyor ise ikisi de kimin osurduğunu bilir. İki kişi çünkü. Ama Erdoğan'la Trump'ın oğlu iki kişi görüşmediler. Görüşemezlerdi. Neden? Erdoğan İngilizce bilmiyor ki. Trump'ın oğlu da Türkçe bilmiyor. E haliyle yanlarına kim aldılar? Birer tane tercüman aldılar. Ya tercümanlar konuşmaları sızdırdı dışarıya ya da Trump'ın oğlu sırf Erdoğan'a gıcık olsun, babasıyla görüşmeye gelmeden önce onu biraz defolu hale getirmek, burnunu sürtmek için kendi gazetecilerine bu bilgiyi verdi. O gazeteciler bilgiyi getirdiler, Özgür Özel'e verdiler. Özgür Özel de doğruladı, doğrulamadan konuşmaz, doğruladı, pat diye bunu açıkladı. Erdoğan inanamadı bu haberin büyük ihtimalle Trump'ın oğlundan çıkmış olabileceğine. Onun için Özgür Özel'i yalanladı. Değil mi? Yalanladı. Normal şartlarda Trump Erdoğan'a karşı samimi olsaydı susardı değil mi? Hiçbir şey söylemezdi. Ama ne dedi? Erdoğan gelecek, Boeing konusunu konuşacağız dedi. <laughs>